Amcacığım, bu hafta yaşlılara yar... Şey...
Yaşlı ha? Biz eski toprağız. Yaşlılık bizim haneye uğramaz. Yatmam ben. Bahçede işim var.
İtiraz yok, uzanmalısın.
Şuna bak. Çoluğun çocuğun diline düştü.
Hadi amca, içeride biraz... Yani size göre bütün bu işler basit, kolay ve önemsiz, öyle mi?
Kaç kere söyleyeceğiz?
Bir kere de abartma.
Gel bak inanmıyorsan.
Hakikaten yaşlanmışsın. He? E, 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 he? Aa.
Hı?
Bak seninle oynamaya geldim ama saatlerdir ot yoluyorum. Abi bu tohumları ne yapayım?
Bilmem. Koy şu köşeye.
Ha? Aa, aa, yumak. Bırak poşeti.